Kaç kaldı? Son kırk beş kaldı. Son kırk beş kaldı. yirmi beş buradan geldi. Oldu sana yirmi kaldı. sekseni de alırsak yani otuz altı bin kupanın ödülünü alırsak şu an bizim Chester geliyor abi. Ve Chester geldi. Oha! Şey değişmiş, çıkma animasyonu değişmiş. Hoş geldin Chester. yedinci efsanemizi tamamladık. Sorumluluk reddi falan filan diyor. Anladım. Hoş geldin Chester. yirmi sekiz verdik yani son kaç kaldı? Son otuz dört bin hasar. otuz dört bin hasar verebiliriz bu maçta ya. Şöyle bir Frank Frank gelirse otuz dört bin hasar alırız. Yaparız yani. Gray alın hocam. Oo, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Çok iyi. Ne yapma be. Tamam. Fena değil, fena değil. Shelly geldi karşımıza. Kasma ama kasma kasma kasma. Aldım Griff'i, öldüm. Şu Dynamike bana gelse bir karşıma. Hemen öldürürsem onu. Aldım Shelly'yi. Öldüm. on altı bin kupayım. Ya düşük kupaları sen oynarız. Okey. Griff doğdu. Keşke orada doğmasaydım. Tamam, Griff, o Dynamike üç bin hasar verdim. otuz altı bin şu an değiliz. Lan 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 lan. Abi ben vurana kadar oho. Şu an var ya yirmi yedi mi falanız da yayın kastı abi, yayın kasmasın. Yayın kasmasın ama. Bir dakika, şu an bir yayını kasma var. Onu hemen çözeceğim. Yayın kasması daha iyi olacak. Bir dakika. sekiz yüz seksen yapalım, tamam. Okey. Şu an yayını kasma bitti. Güç bana tüm savaşlar için ortak olmuş ya, C mi? Bence güzel. Abi evet. otuz üç bin beş yüz kırk iki hasar vermişiz ve gri almışız hocam. Şöyle bir alkış töreni. Lan daha dur, alkış töreni yapacaktık ama olsun gel. Şak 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 şak. Dan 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 dan. Lan alkış töreni yapacaktı senin için hemen geldi ya. Geliverdi hemen. Evet, hoş geldin Gray. Gizemli savaşçı. Zaten Brawl Talk'ta belirtmişlerdi bunu. Orta kromatik kelimesinin anlamını bilir misin? Gray sana söylerdi ama konuşmayı pek sevmez demiş. Hoş geldin Gray ve Gray için hemen kasmaya başladım. Gelin bakalım gençler. Şu an altmış üç savaşının altmış üç de var. Ee, şimdi Gray.
Hocam gri kaç yapabiliyoruz böyle daha? Gray dokuz yaptım abi ben. Yıldız gücünü aldım. Aksesuarını alayım. Maxladım abi Gray'i. Aynen öyle. Hatta şuradan şey de verelim. Gray'e. Gray. Aynen abi şöyle. Dur lan bu değil. Tık. Hayırlı olsun. Eyvallah eyvallah. Gençler hayırlı olsun yazanları çıkarım. Kaç oldu abi şu an? on yapmışız. Yapmışız mı? Ben anlamadım abi. Kafam karıştı ya bu şeyden. Şu an on bir yaptık ya. Şu an Gray'i maxladık abi. Gray'i harbiden maxladık. Hasarla kalkan vereyim ben gençler buna şimdi. Hasarla kalkan en mantıklı gibi. Hasar verdim bir de kalkan verdim. Gray'i abi on bir yaptık evet. Gelin bakalım gençler. Kim gelecek şimdi gençler? Ece'nin gelebilir. Sen gelecektin. Kimler geliyor yazsın bakalım chat'e bak. Hasar ver bence. Biz hasar kalkan verdik ya. Gençler yayının sonuna kadar bende kalacak birisi lazım. Ee, ya da yayın sonuna kadar iyi kasarız ya. Salça reis yedi mi kupasını ya? O kadar düşük almayalım ama. Ben senin oyunu sildim geri yüklüyorum. Hayda. Taha sen gel abi. Ama Taha'nın düşüğü yok ki. Taha'nın düşüğü yok. Chester'ı yükseltelim. Benim internetim kötü. Hayda. O zaman tek mi kasayım ben? O zaman tek mi kasacağız? Taha sen de genel hesaplardan gelemez misin? Sıfır kupa olan bir karakter. yüz altmış kupadan dolaşıyorlar. Max Brawl Stars abi. Max yüz altmış kupa oyuncuları. Ozan Ozan iş başı düştü abi. Ozan tek kasacağız. Karakter nasıl bir karakter bu ne? bin yedi yüz kırk. Vuruyoruz valla şu an. Abi e, ben mesela şuradan vurdum. Hasarım artıyor mu? Artmıyor. O zaman stabil bin yedi yüz kırk vuruyor o zaman bu. Evet bir stabil. Ultisi ne bunun? Abi hiçbir şey anlamadım şu an. E, şu an bir şeyler yapıyoruz da anlamadım. Abi sen benim istemi hikayeden gördün ya. O ana vuruş nasıl? Vuruş güzel. Bir şey yazmadı mı? Vuruş güzel.
Neyse, trick shot'a gerek yok. Gol. Başka neye bakabiliriz? Chester'ı dokuz yapabiliriz. Ama şey yetmiyor. Hatta Chester'la da bir maç oynayalım ya. Chester'la da hiç oynamadık. Chester'la da bir iki maç yapalım. Nasıl karakter lan? Oo, yakından iki bin dokuz falan vuruyor. Alan hasar yok mu karakterin? He. Kötü o zaman. Ya kötü derken o hoşuma gitmedi. Alan hasar yokmuş. dört bin vuruyor. Nasıl bir karakter oğlum bu? Bu ne yapıyor? Yalnız bu dehşetli vahşetmiş la. Gençler bunu var ya ben Gray iki yüz yaptıysak ben, ben dört yüz yapardım ha. Bütün maçta kazanırım ki ben bunlarla. Ya sıfır kupa değil yani bu. Ya sıfır kupada yani yüz kupada oynasak kazanırım ki ben bunu. yüz, beş yüzde de oynasam kazanırım. altı yüzde oynasam kazanırım. Karakter değişik vahşet bir şey yani. Ciddi söylüyorum. Ben bu karakterin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Yani Gray bunun yanında pasif kalır. Çok az şey kalır. Neyse ben kaçtım gençler. Kendinize iyi bakın. Güzel bir yayında herkese geldi. Çok çok teşekkür ederim. Yine güzel bir taktik yayın oldu. Hadi ben kaçtım. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı günler diyorum. Hayırlı haftalar diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.